Bu tarz tekniklerin artısı ne? Dışarıda yumruk attığımız zaman elimizde eldiven olmadığı için parmakların kırılma ihtimali çok yüksek. Dışarıda bazen yumruk atmak pek mantıklı olmayabilir. Bu tarz durumlarda avucumuzun şu kısmıyla vurmamız daha mantıklı olacaktır. Bu yüzden bir teknik çalışacağız. Hem kaçış hem vuruş, hepsinin ortak olduğu bir teknik. İlk yapacağımız hareket, sol ayağımız karşımızdaki rakibin soluna da, yani bizim solumuza göre atıyoruz, onun da sağına göre olmuş oluyor. Solu atarken arkadaki ayağımızı parmak ucuna dönerek elimizi bu şekilde vuruş yapıyoruz. Bu tokat atar gibi değil, gelirken tam bu bahsetmiş olduğumuz kısımla vuruş yapıyoruz. Rakibin çene hizasına buradan vuruş yaptık. Ama biz bunu biraz daha detaylandırıp biraz daha efektif bir hava katmak için rakibin bu sefer harekete devam etme ihtimaline karşı pazu kısmına doğru hem kaçış yapıyoruz. Kaçışla birlikte pazu kısmına kolumuzun bu keskin kısmıyla vuruşumuzu yaptık bir. Sonra ikinci hamleye karşı, soldan gelebilecek hamleye karşı elimizi hem rakibin yüzünden çekiyoruz. Buradan hem çene hizasına vuruyoruz hem de elini tuttuk. Bu tutmayla birlikte tutar tutmaz, bakın ayak hareketleri burada önemli. Vücut dönüyor ve elle birlikte vuruş yapıyoruz burada. Rakip tam üzerimize doğru gelecekken buradan vuruşu yaptık. Öne düştük. Düşmeyle birlikte bir, yine aynı vuruşu çeneye, sonra diğerini vurarak bitiriyoruz. Bu tarz teknikleri parmakları kırmamak için ve dışarıda uygularken rahat olması adına kullanıyoruz. Dediğimiz gibi elin tam şu kısmını kullanıyoruz. Meşhur bizim Osmanlı tokadı da diyebiliriz yani. Ama burada vuruş yaparken elimizi yukarıdan kaldırırken son anda bileğimizi bükerek tam şurada da vuruş yapıyoruz. Gel bir kardeşim. Koluna gösterecek olursak vuruşu burada tokat atar gibi değil. Elimizin bu keskin olan, sivri olan tarafı, yani avucumuzun da içi ile tam getiriyoruz. Yani yumruk atmak kadar etkili ve güçlü bir hareket. Ve buradaki adımlamaları doğru yaparsak bir, sonra diğer adımı dışarıya çıkmıştık. İki. Yani buradan bir, iki. Elimizi vücudumuzu aynı anda geçiş yapıyoruz. Sonra tekrardan tekmeyi vurup düştük. Düşerken sol elimiz ve sağ elimizi vurduk. Bu tarz bir hareket tamamen kung fu severler için kung fu ile alakalı bir teknik diyor. Bitiriyoruz. İyi seyirler.